Vur. Vur abi. Ah. Kaç Jax, kaç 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 kaç. Hepinize merhaba LolMen Army üyeleri. Size daha önce de telefonda GTA 5 nasıl oynanır onu göstermiştim. Bugün de kanalımıza ismini veren oyunu telefonda oynayacağız. Evet. Masa üstünde de gördüğünüz gibi League of Legends'tan Jinx masa üstünde duruyor. Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu programın adı Remoter. Bu programı ilk başta üye oluyorsunuz arkadaşlar. Altta bakın. Şöyle şurada yeni hesap yazıyor. Yani yeni hesabı tıklayarak hesap oluşturabiliyorsunuz rahatlıkla. Hem telefonunuzu indirmeniz lazım hem de bilgisayarınıza indirmeniz lazım. Zaten remoterup.com'a girince orada hem Windows uygulaması yazıyor hem Android uygulaması yazıyor. Oradan indirip kurabilirsiniz. Bu zaten Google Play'de var. Şimdi mailimize girelim. Evet. Şifremi göstermeyeyim size. Gördüğünüz gibi uygulama açıldı. Bilgisayarımda da uygulama açık. Desktop yazıyor. Şu an bilgisayarımın ismi. Evet. Program, bilgisayardaki program bu. Remoter Streamer. Bakın şimdi. Buradan desktop'a bağlan dedim. Bağlandık. Bakın burada benim bilgisayarımdaki oyunların hepsini görüyor otomatikman. Çok güzel bir şey. Yani Steam'imin içinde ne varsa hepsini görüyor. Steam'de ayrıca bilgisayarınızda LoL varsa LoL'ü otomatikman görüyor. O da çok güzel. Bakın burada bütün oyunlarınızı görüyor otomatikman. Bakın GTA 5 de var burada. Bakın. Evet. Gelelim LoL'e. Arkadaşlar bakın şimdi. Burada 10 numara bir ayar geliyor. Şu arada programda bazen reklam çıkıyor arkadaşlar. Kapan lan. Heh. Bakın arkadaşlar. Ekranda LOL butonlarını otomatikmen yerleştirdi program. Siz orada oyun seçiminde LoL'ü seçtiğiniz anda bakın Q, W, E, R tuşları burada. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tuşları burada. Ondan sonra bakın Alt, Shift, CTRL tuşları falan. Örneğin Shift 2 falan dediğinizde ya da Shift Q hangisiydi? Ctrl Q dediğinizde Q'yu arttırıyorsunuz. O kısa yollar gibi. Boşluk var. Base atma var. Şurada SHDF tuşları var. O SHDF niye koymuşlar?
Anlamadım pek. Evet. Bakın burada da mouse'u yönetebiliyorsunuz bu şekilde. Buradan oyna diyelim. Bakın LoL'ün client'i tam ekran oldu arkadaşlar. Evet. Açılıyor bakalım oyunumuz. Bu arada arkadaşlar kafam böyle oluyor. Sizden özür dilerim. Kameraya pek bakamıyorum. Evet. Benim nickim bu. Bir türlü para biriktirip de nick'i değiştiremedim. <laughs> Şifre zaten size görünmüyor. Enter. Bu arada klavyeden girdim. Çünkü burada tıklayınca şöyle şuradan klavyeyi de seçebiliyorsunuz. Klavyeyi göster diye. Bakın buradan. Şöyle göstereyim size. Klavyeyi göster. Tabi bu eski kamerada biraz bulanık görünüyor ama. Bulanık ne oğlum? Bulanık. <laughs> Evet. Haydi bakalım. Bu arada benim nickim burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. LoL'de ekleyebilirsiniz. LoL videolarına da başlayacağız inşallah. Sizle birlikte oynarız. Takipçilerle 1 vs 1 atma videoları yapacağım. Aynen öyle. Bakın buradan mouse yönetiyorum bu arada. Oyna diyeyim de. Özel oyun kur. Aynen burada. Özel oyun kuracağım şimdi. Telefonla arkadaşlar alışmadığınız için, yani ben de ilk defa oynuyorum şu an telefonla. Telefonla alışmadığınız için gerçek bir lige giremezsiniz yani. Tamam, böyle olsun. Şifre salla kafadan. Sihirdar Vadisi. Onayla abi. Bakayım. Evet, sesim geliyormuş. Bot ekle abi, bot ekle. Bot, bot. Ekle abi bütün botları. Heh. Zaten puan maçı yapmayacağız. Telefondan da ses geliyor bu arada. Yani telefonunuz Wi-Fi açık. Mesela nasıl desem. Bu odada başka birinin işi var diyelim. Siz de bilgisayarda oyun oynamak istiyorsunuz. Hani PlayStation'da da var. Sony telefonunuz varsa PlayStation'daki oyunu Sony telefonunuza aktarıp başka yerde oynayabiliyorsunuz ya. Bu da aynı şekilde bilgisayarınızdaki oyunu telefona aktarıyorsunuz. O yönden mükemmel bir şey. Yani ben şimdi bu telefonu alıp içeride gidip LoL oynayabilirim. O yönden mükemmel bir şey arkadaşlar. Yani başkalarının çektiği gibi TeamViewer'la yapmıyoruz biz. Profesyonel program kullanıyoruz.
Gas pedal, gas pedal, gas pedal, gas.
Oyun başlat. Evet.
Hadi bakalım. Benim favorim Jaximus. Hazır ol.
Hadi dalalım.
Evet, zaten bunlar aynen. Haydi bakalım. Bu arada LoL'ün yeni ekranını bayağı sevdim. Çok profesyonel görünüyor. Evet. Jinx de bize gülümsüyor. Şeytani görüşüyle, bakışıyla. Bu arada masa üstünde neden Jinx var derseniz, oyunda en sevdiğim çılgın karakter çünkü. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Şimdi şöyle gidelim abi. Hatta bir dakika. Bakın şimdi. Şuradan size göstereyim. CTRL'yi basılı tutuyorum. CTRL Q. Evet, gördünüz mü? Q'ya güç verdim. Aynen. Q skill'inizi seçtik. Şimdi buradan itemlerimizi alalım. Evet, başlangıç eşyalarımız. Bu neymiş?
Minyonlar harekete geçti.
Musibet iksiri. Bayağı değişiklik yapmışlar ya Jax'te. Arkadaşlar kontrollere sağ tuş koymayı unutmuşlar bu arada. Sağ fare butonu. Gel buraya dostum. Şuraya sol fare butonu da koyalım arkadaşlar. Aynen. Heh. Tamam. Bu arada gördünüz siz de nasıl koyulduğunu. Kontroller düzenle var burada. Şöyle göstereyim. Oyuna geri dön. Evet. Sağ tuş.
Gel bakalım.
Evet, götürüyoruz bakalım.
İlk kan döküldü.
Bakalım midden gitmeye çalışalım. <laughs> Şöyle.
Tutmayın beni.
Seni tutan yok dostum. Hadi gidelim. Dur bakalım. Mid'de. Arkadaşlar bu arada
Sürpriz.
Jax mid gider mi? Şu mid gider mi diye benimle şey yapmayın. Yorumlarda dalaşmayın. Çünkü telefondan oynuyorum gördüğünüz gibi. Bakalım. Ayrıca bunu böyle, gerçi şöyle bakalım. Evet.
Savaşa hazır.
Telefondan bakalım. Şöyle gidelim bakalım.
Vur abi vur. Gel buraya, gel gel gel.
Başlayalım.
Ayrıca şuradan şeye klavye tuşlarından Y tuşunu ekleyebiliriz. O da şey yapar. Şöyle kamerayı kahramanımıza kilitleyelim. Böyle daha rahat oynarız telefonda.
Gel bak.
Takımından biri katledildi.
Arkadaşlar bu arada telefona niye bakmıyorsun diyorsanız kamerada size bakmak için ekrana bakıyorum. Ondan dolayı. Oğlum KS atma la.
Başlayalım.
Minyonlara KS atma. Şöyle yine CTRL'ye basalım. E'ye basalım. Evet. E lazım o Jax'te. Şöyle gidelim.
Savaşa.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi telefonda LoL oynamak bu programda böyle tuşlar koyarak oynayabiliyorsunuz.
Savaşa hazır.
Örneğin ben buradan bakarak oynayayım mesela. Şöyle bir oynamaya çalışayım. Siz de görüyorsunuz telefondaki. Şu adama bir skill at. Aa, gel buraya. Gel buraya. O neydi lan? He. Master Yi canlı mı yükseltti? Üçkağıtçı. CTRL W.
Sürpriz. Geri gel.
Sana da sürpriz. Gel buraya. Hop hop. Wow. Hı. Abi vur. Vur abi. Ah. Kaç Jax. Kaç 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 kaç. Bu arada şu ne işe yarıyormuş? Aa. Musibet iksiri. 12 saniye içinde. Vay. Bunu Jax'e koymaları iyi olmuş ya bu arada.
Sürpriz. Geri geldim.
Evet arkadaşlar. Az çok gördünüz telefonda da LoL oynanabileceğini. Böyle mouse'u götürebiliyoruz.
Gel bakalım.
Şuradan. Evet, bu programla telefonda LoL oynayabilirsiniz rahatlıkla. Tabi rahatlıkla demeyeyim de biraz zor arkadaşlar. Alışmak zaman alır. Ben biraz oynarken alıştım yani. Hepinize tavsiye ederim bu programı. Eğer bilgisayarını...
Katledildi.
Lafımı kesme ya. Bilgisayarınız gerçi öyle olmaz yani. Bilgisayarınızda başkası oturuyorsa siz oynayın diyecektim de. Olmaz yani. <laughs> Evet arkadaşlar.
Takımından biri katledildi.
Bu videomuz da böyleydi. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz siz de abone olun. Lolmen Army'ye siz de katılın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi telefonumuzda LOL oynuyoruz. Lolmen kanalında hepinize güle güle, hoşça kalın.